Yarın Dünya Böbrek Günü. Salgın nedeniyle diğer kronik hastalıklara sahip olanlar gibi böbrek hastası olanlar da olumsuz etkilendi. Koronavirüse yakalananların bir kısmının böbrek sağlığı da olumsuz etkilendi. Bazıları ise virüse yakalanma endişesiyle kontrollerini geciktirdi.
Koronavirüs salgınında kronik hastalıkları olanlar daha fazla etkilendi. Hem virüse yakalanma riskleri daha fazla hem de yakalandıkları takdirde etkilenme oranları.
Dünyadaki araştırmalar Covid geçirmiş, akut böbrek hasarı yaşamış kişilerin pandemi sonrası diyaliz hastası adayı olabileceğini işaret ediyor.
Türk Böbrek Vakfı, Dünya Böbrek Günü ile ilgili bu yılın gündemini Covid on dokuz'da ilişkili kronik böbrek yetmezliği olarak belirledi. Türkiye'de de koronavirüs nedeniyle hastanede yatanların bir kısmı böbrekleriyle ilgili sorun yaşıyor.
Hastaneye yatan her beş yetişkinden birinin veya her üç çocuktan birinin akut kronik böbrek yetmezliği yaşadığının altını çiziyor. Bu ne demektir? Diyaliz hastalarının sayısının artma ihtimali oldukça yüksek.
Böbrek sağlığının korunması için tuzdan uzak durmak çok önemli.
Tuz tüketiminin azaltılması, şeker tüketiminin azaltılması, uyku düzenine dikkat edilmesi, bağışıklık sisteminin artırılması, mümkün olduğu kadar bunlara dikkat edelim.
Uzmanlar, böbrek sağlığı ile ilgili sorun yaşayanların doktora gitmeyi ertelememesini öneriyor.